Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin güzeller güzeli oyuncularından olan Ebru Şahin'den yepyeni fotoğraf geldi. Ebru Şahin fotoğrafını Instagram hesabında story kısmında takipçileri için paylaştı. Ben de sizler için video halinde sunuyorum. Ebru Şahin hakkında yeni videoları, fotoğrafları ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.